A B D seçimlerinde adaylar pek çok konuda farklı görüşlere sahip olabiliyor. İç meselelerde eşcinsel evlilik, vergiler, sağlık sigortası gibi konular. Dış politikadaysa Rusya, Çin, İran ve Orta Doğu gibi meseleler üzerinden ayrışıyorlar. Ancak tüm bu farklılıklara rağmen tek bir konuda her zaman hemfikirler: İsrail. Seçim dönemlerinde adaylar İsrail'e olan bağlılıklarını göstermek için birbirleriyle yarışıyor. Tartışmalar genellikle kimin İsrail'i daha fazla desteklediği üzerine yoğunlaşıyor. Hiçbir aday İsrail'i eleştirmiyor. Bunun en bariz örneği A B D'nin son seçimlerinde görüldü. Trump ve Biden pek çok konuda zıt görüşlere sahipti. Fakat İsrail konusunda tamamen aynı fikirdeydiler. Hatta Trump, Biden hükümetini İsrail'e yeterince destek vermemekle suçladı. Oysa Biden, herkesin bildiği üzere İsrail'e en güçlü desteği veren siyasetçilerden biridir.